Gece gökyüzüne baktığınızda muhtemelen yıldızları görürsünüz. Şanslıysanız kayıp giden bir uydu görebilirsiniz, çağımızın modern takım yıldızlarından biri. Ama onlarca yıldır fısıltılarla dolaşan garip bir hikaye var. Radyo operatörleri, askeri personel ve çevrimiçi araştırmacılar arasında paylaşılan bir efsane. Bu, hükümetlerin başka bir şeyi takip ettiğini iddia eden bir hikaye. Ona bir anomali diyorlar. Makinedeki bir hayalet. Belki sadece bir hurda parçası. Ama efsanenin çok daha havalı bir adı var. Kara Şövalye. Bu sözde on üç bin yıllık bir sırrın hikayesi. Son buz devrinden beri insanlığı izleyen uzaylı bir nesne. İnançlılar, en zeki beyinlerimiz tarafından tespit edildiğini, askeri radarlarda takip edildiğini ve hatta astronotlar tarafından fotoğraflandığını söylüyorlar. Kanıtların göz önünde saklı olduğunu iddia ediyorlar. Peki, bu şey nedir? Kayıp bir uygarlıktan kalma bir kalıntı mı? Uzak bir yıldızdan gelen bir sonda mı? Bu gece, bu sessiz gözcünün hikayesini ortaya çıkarmak için sızdırılan kanıtları ve tarihi kayıtları bir araya getiriyoruz. Efsaneyi gerçeklikten ayırmak için yirminci yüzyılın başından uzay yarışına ve ötesine kadar ipuçlarının izini süreceğiz. Çünkü sır ne olursa olsun, yeterince uzun süredir saklandı. Kara Şövalye'nin hikayesi bir uydu anteniyle ya da roket fırlatışıyla başlamaz. bin sekiz yüz doksan dokuzda Colorado Springs'teki bir laboratuvarda elektrikle vızıldayan bir yerde başlar. Her şeyin merkezindeki adam Nikola Tesla'ydı. Zamanının o kadar ilerisinde bir dahiydi ki ona sık sık gelecekten gelen adam denirdi. Tesla, nihai takıntısının peşinden gitmek için devasa bir deney istasyonu inşa etti. Kablosuz güç. Büyüteçli vericisi, elektriği dünyanın içinden göndermek için tasarlanmış devasa bir bobindi. Ama deneyleri sırasında başka bir şeye rastladı. Hayatının geri kalanında onunla kalacak bir şeye. Laboratuvarında yalnız başına şimşek fırtınalarını takip ederken Tesla tuhaf bir şey fark etti. Süper hassas aletleri zayıf, ritmik sinyaller alıyordu. Düzenliydiler, tekrarlayıcıydılar. Neredeyse matematikseldi. Onlara sayma kodları adını verdi. Dünya üzerindeki bilinen her kaynağı ve hatta güneşten gelen paraziti bile eledikten sonra Tesla akıllara durgunluk veren bir olasılıkla baş başa kaldı. bin dokuz yüz birde Collier's Weekly için yazdığı bir makalede gezegenler arası iletişim potansiyeli hakkında ikna edici bir şekilde yazdı ve sinyallerin başka bir dünyadan gelen bir mesaj olabileceğini öne sürdü ve hatta Mars'tan olabileceğini tahmin etti. Ünlü bir, iki, üç Alıntısı sık sık yanlışlıkla ona atfedilse de, yayınlanmış yazıları gerçekten dünya dışı bir şey yakalamış olabileceğine inandığını gösteriyor. Kara Şövalye teorisinin hayranları için burası sıfır noktası. Tesla'nın sadece kozmik radyo dalgalarını keşfetmekle kalmadığını, bu eski, yörüngedeki nesneden ilk iletimi aldığını iddia ediyorlar. Binlerce yıllık sessizlikten sonra, gözcü sonunda konuşmuştu ve sadece Tesla dinliyordu. Peki Tesla aslında ne duydu? Uzaylı bir sonda cazip bir fikir olsa da modern bilim daha makul açıklamalar sunuyor. Bir hipotez, Tesla'nın bir pulsarı bin dokuz yüz altmış yediye kadar resmi olarak keşfedilmeyecek olan düzenli radyo darbeleri yayan hızla dönen nötron yıldızları ilk tespit eden kişi olabileceği yönünde. Başka bir teori ise Jüpiter'in manyetosferinden gelen doğal radyo emisyonlarını tespit ettiğini öne sürüyor. Ancak en olası açıklama, kendi güçlü ekipmanından veya uzaktaki güçlü bir şimşek fırtınasından gelen ritmik darbelerden kaynaklanan paraziti alıyor olmasıydı. Başka bir dünyadan gelen bir mesaj olduğuna inanarak, Nikola Tesla, bugünün en kalıcı komplo teorilerinden birinin temelini oluşturan ilk tuğlayı yanlışlıkla koydu. Gizem yaklaşık otuz yıl sonra daha da derinleşti. Colorado çölünden Norveç'in soğuk hava dalgalarına taşındı. bin dokuz yüz yirmi yedide Jürgen Hals adında amatör bir radyo operatörü kısa dalga yayınlarıyla deneyler yapıyordu. Bir sinyal gönderdi ve iyonosferden geri sekmesini bekledi. Ama sonra tuhaf bir şey oldu. İlk, beklenen yankıdan sonra ikinci hayalet bir yankı geri döndü. üç saniyeden fazla bir süre sonra. Fiziksel olarak bu imkansız olmalıydı. Işık hızında hareket eden bir radyo sinyali, dünya atmosferinin içinden herhangi bir yerden geri dönmek için bu kadar uzun sürmezdi. üç saniyelik bir gecikme için sinyalin Ay'a gidip geri dönmesi gerekirdi. Ertesi yıl, dünyanın dört bir yanındaki diğer operatörler bu uzun gecikmeli yankıları veya E D E'leri bildirmeye başladılar. Gecikmeler her yerdeydi. üç saniye, sekiz saniye, on beş saniye, tahmin edilebilir bir düzen yok yoktu. Yıllarca bu sadece bilimsel bir tuhaflıktı. Sonra, bin dokuz yüz yetmişlerin başında Duncan Lunan adında İskoç bir araştırmacı çılgın bir hipotez öne sürdü. L D E'lerin hiç de rastgele olmadığını düşünüyordu. Binlerce yıldır yörüngede olan uzaylı bir sondadan gelen zeki bir mesaj olduğunu teorize etti. Lunan, bin dokuz yüz yirmilerin verilerinden gelen gecikme sürelerini grafikledi ve gördüğü şeye şaşırdı. Desen rastgele değildi, bir yıldız haritasıydı diye iddia etti. Harita, çoban takım yıldızını gösteriyor gibiydi.
Lunan şok edici bir iddiada bulundu. Harita, on üç bin yıl önceki gökyüzünü gösteriyordu. Bu bomba gibiydi. Sondanın on üç bin yaşında olması gerektiğini belirtti. Hatta mesajın bir kısmını çevirdiğini ve sondanın evinin Epsilon Boötis yıldızının yörüngesinde dönen bir gezegen olduğunu söyledi. Hikaye viral oldu. Kara Şövalye efsanesi şimdi yaşını ve köken hikayesini bulmuştu. Bu harika bir hikaye. Ama doğru mu? Maalesef, hayır. Ve bunu en kapsamlı şekilde çürüten kişi Duncan Lunan'ın kendisiydi. Bomba gibi makalesinden sadece birkaç yıl sonra, Lunan yöntemlerinin bilimsel olmadığını ve sonuçlarının açık hatalara dayandığını itiraf etti. Hatalı veriler kullanmıştı ve yıldız haritası, aslında orada olmayan bir deseni görme durumu, yani apofeninin klasik bir örneğiydi. Yıldızların devinimine dayalı on üç bin yıllık spesifik rakam, astronomik olarak belirsizdir ve kanıtlarla desteklenmemektedir. Peki, uzun gecikmeli yankılar nedir? Onlarca yıl sonra bile, hala gerçek bir bilimsel bilmece. Teoriler, manyetosferdeki garip plazma bulutları aracılığıyla seken sinyallerden diğer karmaşık atmosferik etkilere kadar değişiyor. Ana çıkarım şudur. Fenomen gerçek olsa da, yankıların yapay olduğuna dair güvenilir bir kanıt yok. Uzaylı bir uyduyla bağlantı, daha sonra yanıldığını itiraf eden bir araştırmacı tarafından yapıldı. Ama zarar verilmişti. on üç bin sayısı, halkın hayal gücüne kazınmıştı. Bölüm iki. Bir hayaletten gelen yankılar. bin dokuz yüz yirmilerin uzun gecikmeli yankıları. Kara Şövalye hikayesi bin dokuz yüz ellilerde, uzay çağının şafağında ve Soğuk Savaş'ın derin paranoyasında yeniden canlandı. bin dokuz yüz elli dörtte gazeteler, U F O araştırmacısı ve emekli deniz piyade binbaşısı Donald Keyhoe'dan alıntı yaparak sansasyonel manşetler attı. Habere göre, A B D Hava Kuvvetleri bir değil, dünya yörüngesinde yapay uydular tespit etmişti. Bu, Sovyetler Sputnik biri fırlatmadan üç yıl önceydi. O zamanlar, dünyada hiçbir ülkenin yörüngeye bir şey yerleştirecek teknolojisi yoktu. Peki, eğer Amerikalı değillerse ve Sovyet değillerse, kimindi? Kara Şövalye'ye inananlar için cevap açıktı. Hikaye, Şubat bin dokuz yüz altmışta Time dergisinin A B donanmasının garip, neredeyse kutupsal bir yörüngede karanlık bir nesne tespit ettiğini bildirmesiyle yeniden ivme kazandı. Nesnenin yaklaşık on beş ton ağırlığında olduğu tahmin ediliyordu. A B D veya S S C B'nin fırlatabileceği varsayılan her şeyden çok daha ağırdı. Bu medya çılgınlığı sırasında, Kara Şövalye adı popüler olarak uzaydaki fiziksel bir nesne ile ilişkilendirildi. Karışıklık, Tamamen alakasız. Gerçek bir İngiliz sondaj roketleri serisinin bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında aynı adla anılmasıyla daha da arttı ve yanlış bir meşruiyet hissi yarattı. Peki, gerçekte neler oluyordu? Donald Keyhoe'dan gelen bin dokuz yüz elli dört raporları hiçbir resmi kayıtla desteklenmedi ve medya kaynaklı bir U F O hikayesi olarak kabul edildi. Ancak bin dokuz yüz altmıştaki karanlık uydu olayı gerçekti. Ama uzaylı değildi. Time'da çıkan bir takip makalesi durumu hızla açıklığa kavuşturdu. Nesne, A B D Hava Kuvvetleri tarafından fırlatılan Discoverer sekiz uydusunun kasasıydı. Discoverer programı, Amerika'nın ilk casus uydu sistemi olan Corona için bir örtüydü. Kara Şövalye, kayıp bir çok gizli Amerikan uzay donanımı parçasıydı. Kimliği sınıflandırma ve halkın endişesi nedeniyle gizlenmişti. Belki de tüm bu hikayelerdeki en ikna edici kanıt, dünyayı yörüngeden gören bir adamdan geliyor. Merkür astronotu Gordon Cooper. Efsaneye göre bin dokuz yüz altmış üçteki Faith yedi görevi sırasında Cooper, doğuya doğru hareket eden parlayan yeşilimsi bir nesne bildirmek için bir takip istasyonuna telsizle haber verdi. Hikaye, bunun radar tarafından da tespit edildiğini ve NASA'nın daha sonra bunu örtbas ettiğini iddia ediyor. İnançlılar için bu, kesin kanıttı. Amerikalı bir kahraman Kara Şövalye'yi görmüştü. Ama bu hikaye yanlış. Araştırmacılar, resmi NASA görev kayıtlarını ve Cooper'ın kendi kayıtlarını incelediler. Böyle bir raporun sıfır kaydı var. O konuşma hiç yaşanmadı. Peki bu hikaye nereden çıktı? Tamamen uydurma bir hikaye ve ünlü bir isme yakıştırılmış. Gordon Cooper'ın kariyerinin başlarında açıklanamayan bir hava olayı bildirdiğini belirtmek önemli. Ancak bu bin dokuz yüz elli birde Batı Almanya üzerinde kendisi bir hava kuvvetleri pilotuyken oldu, uzaydan değil. Daha sonra U F O'lara inanan biri oldu. Ancak Merkür kapsülünden Kara Şövalye'yi gördüğüne dair o özel ünlü hikaye bir efsane. Astronotun ifadesi, birçokları için teorinin en güçlü dayanağı, en ufak bir baskı altında bile dağılıyor. İnternet, Kara Şövalye efsanesine roket yakıtı verdi. Ve bin dokuz yüz doksan sekiz Aralık'ta teoriye birçok kişinin nihai kanıtı olarak gördüğü bir fotoğraf geldi. Uzay mekiği Endeavour'un S T S seksen sekiz görevi sırasında astronotlar dünyaya karşı silüeti görünen tuhaf, karanlık ve köşeli bir nesnenin birkaç fotoğrafını çekti. U F O topluluğu çıldırdı. İşte buydu. Kara Şövalye uydusu, tüm uzaylı ihtişamıyla. NASA bunu enkaz olarak katalogladı. Ancak inananlar bunu başka bir örtbas olarak gördü. Gerçek çok daha sıradan. Fotoğraflardaki nesne bir termal battaniye.
Bu NASA, uzay gazetecileri ve görevdeki astronotlar tarafından doğrulandı. Bir uzay yürüyüşü sırasında bir termal battaniye gevşedi ve uzaya sürüklendi. Yuvarlandıkça garip bir şekil aldı. Uzayın sert ışığı, dayanıksız battaniyenin sağlam, metalik bir nesne gibi görünmesini sağlayan yüksek kontrastlı gölgeler oluşturdu. Yani bir optik illüzyon. NASA nesneyi takip etti. İstikrarlı eski bir yörüngede değildi. Mekikle aynı alçak dünya yörüngesindeydi ve aylar içinde atmosferde yandı. Nihai kanıt bir çöp parçasının resmiydi. Eğer inanmamayı bir kenara bırakırsak, Kara Şövalye hikayesi aşılmaz bir bilimsel sorunla karşı karşıya: yörünge bozunması. Fizik yasaları, efsaneleri çürüten nihai güçtür. S T S seksen sekiz fotoğraflarının çekildiği alçak dünya yörüngesindeki herhangi bir cisim, atmosferden sürekli bir sürüklenmeye maruz kalır. Bu sürüklenme, yörüngesinin bozulmasına ve sonunda dünyaya düşerek yanmasına neden olur. Yani, Kara Şövalye gerçek olsaydı ve on üç bin yaşında olsaydı, çok daha yüksek bir yörüngede olması gerekirdi. otuz beş bin kilometreden fazla yüksekte, jeosenkron bir yörüngede. Ama bu başka bir sorun yaratıyor. Jeosenkron kuşağı titizlikle haritalandırdık. Basketbol topundan büyük her tek cisim kataloglanmış ve takip ediliyor. Devasa, kadim bir uydunun yirmi bir yüzyılda dünyanın takip sistemlerinden saklanabileceği fikri basitçe inandırıcı değil. Bu bilimsel gerçeklik son darbedir. Kara Şövalye alçak bir yörüngede olamaz çünkü çoktan düşmüş olurdu ve yüksek bir yörüngede olamaz çünkü onu görürdük. Var olabileceği tek yer hikaye alemidir. Peki, Tesla'nın laboratuvarından Soğuk Savaş'a uzanan bu yolculuktan sonra elimizde ne kaldı? Kara Şövalye efsanesi, bilinmeyeni açıklamak için gerçek insan teknolojisini, Tesla'nın radyosu, casus uyduları, uzay mekiği, yanlış yorumlayarak inşa edilmiş bir uzay çağı, kargo kültü mitidir. Hikaye etrafta dolaşmaya devam ediyor, çünkü derinlemesine insani bir şeye dokunuyor, bilinmeyene olan hayranlığımıza ve yalnız olmadığımız umudumuza. Ancak on üç bin yıllık bir uzaylı uydusu için güvenilir bilimsel bir kanıt yok. Her bir kanıt parçası incelendiğinde dağılıyor. Tesla doğal sinyaller duydu. Uzun gecikmeli yankılar atmosferik bir gizem. Karanlık uydu Amerikan uzay çöpüydü. Gordon Cooper onu asla görmedi. Ünlü fotoğraf kayıp bir battaniye ve fizik bize böyle bir nesnenin tarif edilen yörüngelerde var olamayacağını söylüyor. Kara Şövalye'nin gerçek sırrı, gökyüzümüzdeki uzaylı bir gözcü değil. Sır, bir hikayenin tesadüflerden, yanlış yorumlamalardan ve iyi niyetli düşüncelerden ne kadar kolay inşa edilebileceğidir. Efsanenin kendisi gerçek bir fenomendir, kolektif hayal gücümüzün bir kanıtı, uçsuz bucaksız, sessiz karanlıkta sonsuza dek cevaplar arayan. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu efsane, defalarca çürütülmesine rağmen neden hayal gücümüzü ele geçirmeye devam ediyor? Teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda bize bildirin.